Attığın gibi takılıyor, haberin olsun.
Ya Mehmet sus ya.
Kardeşim benim takılmaz. Sen hiç merak etme.
Hadi başlıyor mu?
Başla baba.
Başlattım.
Başladı mı kardeşim?
Evet.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar.
Yeni olta, yeni.
Yeni olta. Yeni motor. Eski sahte.
Yeni sahte.
Abi
Yeni yeni.
Yeni, eski değil kardeşim.
sen YouTuber mısın?
Eski kardeşim. Bak az önce az önce balığın ağzı yırtıldı.
Oy oy oy. Az yırtıldı.
Videoya başlamadan önce.
Keşke o zaman video çekeydik.
Kardeşimsin.
Evet.
Çek yeğenimi de çek. Şeyden gelmiş, Antep'ten gelmiş balık tutmak için.
Deniz salyangozu. Deniz salyangozu. Deniz salyangozu.
Tamam geç.
Bu arkadaş çekmesek de olur bence.
Ya kardeşim. Sadece atışı seyredin.
Biraz arka ben ben biraz arkaya gideyim abi.
Git kardeşim benim git. Yerimi söylemiyorum her zamanki gibi. Hop.
Atış taktiği.
Balığı çekme bu, balığı çekme. Kardeşimsin.
Oy.
dört yüz metre gitti. Amına koyayım toplama şey terste.
Kaç yüz metre gitti?
dört yüz gitti rahat.
dört yüz gitti.
Bak topla topla gelmez. Aha, aha vurdu bir şeyler.
Sen
Aha, aha vuruyor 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 vuruyor.
Vuruyor mu?
Vuruyor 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 vuruyor. Vuruyor. Oo, oo, gelişe bak, gelişe gelişe.
vurdu vurdu vurdu. Vurdu mu?
Yok vurmadı. Bıraktı burada yemi.
Hı.
Ağzı parçalandı galiba.
Onun içine su bakalım. Bak karşıya.
Yemi burada bıraktı. Kardeşim ki.
Evet.
Haydi.
Evet. Ben bunu kafana atacağım en sonunda. Patlar o.
Ha kardeşim.
Evet.
Burayı çek.
Deniz.
Haberlercima da geliyor.
Çekiyorum abi. Evet.
Çek. Çek kardeşim benim çek.
Atışa baksana yahu. Oha.
Oy.
Hop kardeşim.
Oha. Kaç metre?
Oy.
altı yüz rahat var.
Var mı?
altı yüzdü.
altı yüz çok rahat var.
Vay be.
Bak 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 bak, vallahi vurdu bir şeyler. Bak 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 bak. Bak nasıl çekiyor bak.
Zorluyor, zorluyor.
Bak nasıl çekiyor bak. Bak nasıl çekiyor bak.
Zorluyor, zorluyor.
Ağzını kopardı.
Dur zorluyor, zorluyor. Dur.
Bak bak bak.
Bak bak.
Dur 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 yapma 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 lan yapma lan yapma.
Geldi, geldi.
Hadi oğlum bak. Hemen şeyin altına çekmiş.
Kaynım.
Ayağının altına çek.
Kayanın altına çekti hemen. Hemen kayanın altına çekti bak.
Temizlememiz lazım.
Ya tekne geliyor abi ya.
Yüksek kisse.
Engellemez mi seni tekne?
Yok.
Karşıdan tekne geliyor.
Tekneye savuruyor şimdi.
Hayır hayır.
Tekneyle video ne zaman gelir?
Zengin olduğumuzda.
Kaç fenomen lazım?
Kardeşim teknesi olan arasın işte.
Oy. Bu yedi yüz gitti rahat bence.
Kardeşim sin.
Oy oy oy.
Sinyali, sinyali gördün mü? Sinyali gördü bak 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 vurdu. Bak vurdu vurdu bak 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 bak.
Bak.
Geldi geldi. Geldi.
Bak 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 bak.
Geldi.
Bak lan.
Hadi oğlum.
Ağzı kaldı ha.
Yemi bıraktı gördün.
Bakayım bir.
Bak.
Oy.
Ağzını kopardık.
Evet. Bu motoru tanıtır mısınız bize biraz?
Yapacak bir şey yok kardeşim. Yapacak bir şey yok kardeşim.
Tekne geliyor, seni etkilemez değil mi reis?
He?
Başkan.
Tekneye vururum kardeşim. Bak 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 bak.
Oy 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 oy
Göremedim ben.
Ha.
oy.
Kardeşimsin.
Oy.
Annem.
Oy.
Aa tekne geliyor usta. Buraya gelmiyor.
Oy.
Buraya gelemez kardeşim. Bura benim mekan.
Oy. Oy.
Bak bak bak. İki de ikidir vuruyor. İki de sağlam vuruyor.
Oy.
Yok kardeşim.
Gelmiyor. Yok abi. Abi de
Motoru görüyor musun? dört bin ton çeker kardeşim.
ne?
dört bin ton çeker.
Bir saniye bir netleyelim oraya abi.
dört bin ton çeker. Megalodon olsun. Tamam mı? Balina olsun çeker kardeşim.
Yok.
Çok rahat.
Bok.
Misina hayatta kopmaz kardeşim. Misina hayatta kopmaz.
Özel mi?
Ben yaptım.
Hmm.
Ben yaptım kardeşim. Ben para vermiyorum böyle şeylere.
Adam kendi yapıyor.
E, YouTube'dan kazanıyor da yapıyor kardeşim. Oy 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 oy.
Oy.
Veren adam sensin usta.
Oy.
Oy.
Bak bak bak.
Oy. Oy.
Çekil sinyale bak. Çekil sinyale bak.
Oy.
Çekil sinyale bak.
Oy. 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 Bir saniye.
Çabuk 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 çabuk. Bak bak gene vurdu, görüyor musun? Bak gene vurdu.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha sinyal. <laughs> Kulak. Bak.
Oo peki ama.
Kulak. Kulak bak nasıl izliyorsun. Son atış.
Aynen öyle kardeşim. Bu da vurmazsa artık YouTube kanalını kapatacağım baba, yapacak bir şey yok.
Son atışı bir.
Ustam yapma.
Pin ne? Pin ne? Pin ne oğlum? Kapandı. Telefon kapandı.
yirmi iki sıfır bir doksan yedi. Nasıl kapandı amına?
Haydi tüm YouTube'lar.
Kayıt gitti kardeşim. Kayıt gitti.
Yo, devam ediyor.
Devam ediyorum kardeşim.
Aynen.
Gördün mü hareketi bak.
Oy. Oy.
Bak.
Dans ettiriyor, dans.
Bak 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 bak.
Oy. Nereye gitti lan?
Oo. Oo.
Nereye gitti?
doksan metresi var.
Ustam.
Nereye gitti lan öyle?
doksan metresi var.
Görünmüyor orada.
Ustam.
Aa bak vurdu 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 vurdu.
Çok garip. Vurdu mu?
Aldım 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 aldım.
Az siktir kaçtı. Gördüm gördüm.
Aa, son dakika bıraktı.
Gördüm karaya kadar çektin ama fark ettim.
Evet. Evet. Son söyleyecek, söyleyecek bir şeyleriniz var mı?
Amına koyayım.
Arkadaşlar
Balık için. Balığa başlasınlar mı, bıraksınlar mı?
balık işi fıs.
Evet.
Adada balık yok.
Doğrudur.
Bütün adayı gezdik.
Aynen öyle. Adanın dört tarafında video çektin abi.
Heh.
Adanın dört bir yanında dört abi. Bu da dört.
Aynen öyle kardeşim.
Son buraya çekmemişsin.
Aynen.
Karpaz, Mağusa, İskele, Girne. Her yere gittin. Her yere.
Karşıyaka.
Her yere.
Esentepe bak kardeşim, Esentepe.
Say abi bize.
Ee, Lefke. Gemi konağı. Bak oraya da gittim kardeşim ama yok.
Alsancak.
Balık yok. Alsancak, Lapta o tarafa da gittik kardeşim. Yok. Olmayınca olmuyor. Olmayınca olmuyor.
Aynen öyle.
Ben de buna kıl oluyorum.
Aynen. Haydi baba.
Nargile hazır.
Neyse kardeşim.
Evet, nargileden bahset abi. Balıkta nargile var dedi işte.
Balıktan nargile olmazsa olmaz.
Aynen öyle.
İçeceğiz. Yapacağız bu sporu.
Sıkıntıdan.
Aynen öyle kardeşim. Son kez.
Evet abi.
Balığın yanında ne yenir abi?
Hı?
Abi o bir bu bilek bileğin bileğin ne bu bilek abi?
Balığın yanında.
Kardeşim balıkçı bileği bu.
Oy yalnız abi.
Dövmeyi de çek, dövmeyi de çek.
Sağlama benziyor ha.
İsteyen olursa kardeşim dövmenin fotoğrafını atarım özelden. Bana ulaşın.
Aynen.
Sizleri seviyorum.
Tamam.
Neydi o? Denizin içinde bir şey çıktı ha.
Köpek balığı vurdu.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.